Bu konser hikayesi bildiğiniz gibi AK Parti'nin yine bir şey üretemeyip uydurduğu farklı bir dava. Ankara'da Melih Gökçek döneminde 800 milyon dolarlık dinozor vurgununu göremeyenler gelip orada Ankara'da konser düzenlenmiş, çok mu para harcanmış diye bahaneler bahaneler işte bildiğiniz gibi. Ama arkadaşlar burada düşünmeniz gerekenler, Mansur da aldı artık bir şey yapamazlar, işte bunlar aldı götürüyor işi gibi değil. Burada bakacağınız yer şurası. Türkiye'deki cezaevleri oranı %133 dolulukta. Bu ne demek? 300 bin kapasiteli cezaevi var. 80 milyonluk Türkiye'nin 300 bin kişi cezaevi kapasitesi var. Şu anda cezaevlerinde 400 küsür bin kişi var. Yani zaten dolmuş bir cezaevine öyle böyle siyasilerle daha çok insanların üzerine korku yaratmaya, umutsuzluk aşılamaya çalışıyorlar. Yani sen bugün çıksan, 1000 kişi eylem yapsan, bağırıp çağırsan senin binini birden alsa koyacak yeri yok bu adamlar. Ha tam sıkıştıra sıkıştıra koyar belki. 50 bin kişiyi alacak yeri yok. Sen milyonlarca kişi derdini anlatan bir kitlesin ve bu adamların senin koyabilecekleri bir cezaevi yok. Bak milyon olmana gerek yok. 500 bin kişi ol, 100 bin kişi ol, seni alıp koyabilecekleri bir yer yok. Senin içinden 3 kişiyi alıyorlar. O 3 kişiyle seni korkutuyorlar, yerine evine oturtmaya çalışıyorlar. Geçenki tutuklanan sanatçılar bu yüzden. Ayşe Barım bu yüzden. Murat Çalık bu yüzden. Fatih Altaylı bu yüzden. Bunların hepsini sembolleştirerek bakın biz acımasızız, biz caniyiz diyerek seni evinde tutup sesin çıkma seni de korkuturum, seni de alırım diye seni de korkutarak sesini kısma peşinde. Sen de buna düştüğün sürece, bu oyuna geldiğin sürece nasıl 20 sene boyunca bunların algılarıyla biz bugüne bu hale geldik, yarın da bu algılar yüzünden daha da kötüye gideceğiz. Ve şunu da unutma, evet yarınımız daha da kötü olacak, kolay olmayacak. Daha da zor günler bizi bekliyor. Daha işin, daha yolun yarısına varmadık. Daha çok büyük işler yapacaklar, daha çok canımızı yakacaklar. Ama biz buradayız. Sen burada durdukça, biz burada durdukça onların zalimlikleri vız gelir tırıs gider. Çünkü sana bana rağmen hiçbir şey yapamazlar. Toplanacaksın, bir araya geleceksin. Şiddet yok. Düşmanlık yok. AK Partili komşunu da seveceksin. Ona da gülümseyeceksin. Kimseye suratını düşürmeyeceksin. Gülümseyerek kazanacağız. Gülümseyerek kazanacağız bu işi. Başka bir yolu yok.